Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar.
Ve merhabalardan merhabalar arkadaşlar.
Şimdi sizinle birlikte, biliyorum görünüşüm biraz farklı, pet oldum.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu oyunun ismi Pet Evolve Simulator'dı galiba.
Evet.
Biz bu oyunda bir pet olup şu insanlardan öcümüzü alıyoruz.
Merhaba abi.
Yani şu anda altta benim bir Evolve tuşum var. Yani evrim geçireceğim.
Evet.
Hadi bakalım. Oo, unicorn oldum. Unicorn'la ejderhanın karışımı oldum.
Arkadaşlar bu arada unicorn almak için
Bu arada arkadaşlar oyunda Evolve olduktan sonra bir kill çekmeniz gerekiyor. Yani reset atmanız gerekiyor.
evet <laughs> reset atmamız gerekiyor.
Çünkü arkadaşlar yani kontrolleri bir şey olmuş. Bunu da en kısa zamanda düzeltirler diye düşünüyorum.
Evet.
Ve bu oyunda sanırsam bir ya da iki tane kod var.
Abi gördüğün benim. Merhaba.
Hemen bir bakalım. Free Gems ilki.
Evet.
Free Gem.
Tamam.
Bakalım beleşe gem verecek mi bize?
Evet arkadaşlar.
Code not found diyor. Büyük ihtimalle şey oldu. Büyük ihtimalle bu koda bir şey oldu.
Evet.
Arkadaşlar bu kodda bir sorun var.
Abi beni görmedin mi sen?
Gördüm. Bu arada arkadaşlar oyuna başlamadan önce size köpek ya da kedi ol diye iki tane seçenek veriyor size.
Köpüşüm ben arkadaşlar. Evet.
Kedi
Ben köpeği seçtim.
olursanız farklı bir yoldan gidiyorsunuz. Köpek olursanız da farklı bir yoldan gidiyorsunuz diye biliyorum.
Ben köpek oldum arkadaşlar.
Ben de köpek olarak başladım ve şimdi unicornla ejderha karışımı bir şey oldum.
Evet.
Hemen arkadaşlar ikinci kodumuza da bir bakayım.
Galiba öyle. Arkadaşlar abimin yanındaki benim.
Evet. Dur bir hemen bakalım şöyle.
<laughs>
Update Hype isminde bir kod.
Evet. Arkadaşlar.
Hemen bakalım.
İkinciyim. <laughs>
Update Hype. Update Hype. Bakalım bu olacak mı?
Arkadaşlar beşinci oldu.
Aa bak bu oldu.
Evet.
Bize ne verdi?
Ne verdi?
Ne verdiğini bilmiyorum.
<laughs>
Galiba gem verdi. Gem'im 10, yani 110 gem verdi bize.
Olsun inşallah. Evet.
Arkadaşlar bunun bölümlü bir oyun olmasını isterseniz, yani daha fazla bölümünün gelmesini isterseniz abone olmayı unutmayın.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
La Zeyno neden buraya girdin sen?
Girdim. <laughs>
Burada bir şey yokmuş. Keşke böyle burada beleşe falan bir şey olsaydı.
Evet arkadaşlar.
Şuna bak ya, unicorn, köpek ve ejderhanın karışımı bir şey olur. La Bacon, Mesnevi'den mi ders aldın lan? Ne oluyor sana? Spawn olurken bir sorun çıkmış galiba.
Anlayamadım bacon'ı dedim.
Ya
Bacon'ımız Dövüyoruz.
Zeyno sen noob'lara dalman lazım ilk önce. Hop.
Evet arkadaşlar, beni yeni bir yere getirdiler.
Böyle Böyle unicorn şeyimi, boynuzumu kullanarak herkese sokuyorum bunu.
Büyük oğlum.
Heh, bir tane daha geldi. Quest.
Arkadaşlar.
Pat pat öl, pat öl, pat öl.
Arkadaşlar şu anda abimi öldürmeye çalışıyor.
Bu arada arkadaşlar gördüğünüz üzere auram var benim. Hatta dur bir daha fazla aura alalım. Şöyle ben CTRL'ye basınca gördüğünüz üzere aura doluyor. Ve daha güçlü vuruyoruz bu aura sayesinde.
Abi niye bana hareket edemiyorsun?
Giyiniyorum. Hemen şuradan yeni bir aura almaya çalışalım.
Şu şekilde.
Ne oluyor la? Şimdi mi mesajlar geldi? Twitter mesajları. Green Potion geldi. Gerek yok Green Potion'a. Benim ihtiyacım olan Rare arkadaşlar. Hadi bakalım inşallah çıkar şu Rare'dan.
Evet arkadaşlar.
Ve bulanıklaştı.
Savaş yapacağım ben.
Green Potion geldi yine.
Klip klip.
Dur bir tournament'a katılmak istiyorum ben bu sefer.
Evet arkadaşlar.
Anam tournament'a geldim. O bende donuyor.
<laughs> Ne oluyor?
Heh, düzeldi.
Ne oluyor?
Ne geldi acaba?
Ne oluyor?
Burası çok donuyor bence. Ana Zeyno ile Cem. Bak birbirlerine dalıyor bunlar.
Hadi çıkak buradan.
Hayda buraya.
Çıkak buradan.
Gelin lan buraya.
Gerçi öldüm.
Minicik şeyler.
Evet. Gerçi daha oynamamışımdır.
Oyun bayağı kastı. Ha, geldim.
Evet geldi arkadaşlar abi.
Arkadaşlar büyük ihtimalle sizde kasmamıştır.
Evet.
Ama sizde de kasmış olabilir. Bilemem.
Evet ama arkadaşlar siz daha yeni.
Daha ben tournament'a katılmayacağım.
Ben hiç katılmak istemiyorum çünkü.
Dur bir ya, tournament'a katıldım diye bir şey mi oldu bana? Dur bir bakalım arkadaşlar. Şöyle. Yok, grafiklerde falan da bir sorun yok. Şöyle bir yüksel. Yükseltince de aşağıda.
<laughs> Bence yükseltmeyelim bu şeyimize girdi mi yükseltmeyin yoksa fazla donar yani.
Ah, al. Arkadaşlar. Arkadaşlar grafiklerinizi hep düşük tutun bence.
Sakın böyle yapmayın.
Yani benden bir tavsiye.
Evet, benden de bir tavsiye.
Çünkü arkadaşlar grafikler çok fazla olduğunda yani her yeri yüklemeye çalışıyor.
Ben daha noob'ları öldürüyorum.
Yani her yeri yüklemeye çalışıyor Roblox.
Evet. Evet.
Grafiği chunk, yani Minecraft'ta bildiğiniz üzere chunk vardır.
Evet.
Böyle ne kadar uzağı görebildiğinizi
Çan.
Gözümün nurları, gözümün nurları.
ayarlar bu.
Trollerimizde.
Arkadaşlar bu sefer de dedem geldi bizi trolledi.
<laughs> Evet arkadaşlar, benim için yani bana dedi onu.
Tamam. Şimdi arkadaşlar nerede kalmıştık? Chunk'larda kalmıştık.
Evet.
Minecraft oynayanlar bilir. Minecraft'ta chunk diye bir şey vardır. Ayar vardır.
Evet.
Ve bu ayarı yani şey yaparız.
Bu ayarı ayarlarsak, yani mesela chunkları full'e çekersek arkadaşlar Minecraft da kasmaya başlar.
Evet.
Çünkü arkadaşlar Minecraft en şeyleri, yani Minecraft bayağı fazla şeyi yüklemeye başlar. Yani world'ün her yerini, dünyanın her yerini yüklemeye çalışır.
Arkadaşlar şu anda abone olun.
Ve bu da Minecraft'ın kafasını yorar genellikle ve bu da arkadaşlar kasmasına neden olur.
<laughs> Arkadaşlar abim beni çıkıyor.
Bu da neredeyse, yani bu grafikler de neredeyse o, ama grafiklerin chunklardan ayıran özellikleri var.
Evet arkadaşlar.
Yani mesela chunklar uzağı gösteriyorsa grafikler de uzağı gösteriyor ama grafiklerin bir özelliği daha var. Oyundaki böyle ışıkları falan nasıl göstereceği ile alakalı. Anam dur bir gücü anam.
İstiyorsanız kedi ya da istiyorsanız köpek olun. Evet.
Hemen şöyle CTRL'ye basıp kasılmam lazım. Aura. Tek yiyor bu bosslar CTRL'ye basınca.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın.
Bu arada arkadaşlar 10 abone olmuştuk. Buna özel bir video çekmiştim. Bu yılda Bot for a Treasure diye.
Evet.
Onu da izlerseniz sevinirim. Arkadaşlar inşallah 20 abone falan gelebiliriz.
Arkadaşlar.
Yani benim hayalim bu şu anda.
Evet arkadaşlar.
İlk hayalimi yaptık.
Evet.
Şimdi ikinci hayalimi yapabiliriz bence.
Arkadaşlar.
Yani 10 abone yapabildiysek 20 abone hayli hayli yaparız.
Noob'lara deyin öldürürsünüz. Bir de arkadaşlar Adobe'de Şeval ablam abone like atma abone kaç olsun demişti.
Arkadaşlar siz Zeynep'in dediklerine bakmayın ya. La şu tipe bak ya.
Bence dilini çıkarmışım, gözlerini kapatmışım.
Evet zaten öyle. Şuna bak. Normalde şu tipe bakınca zarar gelmez diye düşünüyorsunuz.
Alamadım ben.
Ve yanına geliyorsunuz. Size şurasıyla
<laughs> Aynı yüzümüz. <laughs>
şurasıyla sizin bir yerinize sokuyor bunu. Düşünsenize.
Yani ısırıyor böyle o diye.
Yani bu kadar tatlı bir şey şu boynuzuyla bir yerinize bir şey sokuyor.
Evet. Bir de ısırıyor gibi.
Hı.
Bu kadar. Ben hala ondan küçüğüm.
Ya bir ayıcık çekil ya.
<laughs>
Mal, deli misin lan sen ayıcık? Sen daha questleri dövemezsin.
Quest deyince Quest oyunu geldi aklıma ama gitmiş arkadaşlar. Yani
Gitmiş mi ben de bilmiyorum. Gitmedi büyük ihtimalle ama Quest diye aratınca çıkmıyor.
evet çıkmıyor. Bulamadım.
Yani sizde çıkıyor mu bilemem ama bizde çıkmadı.
Evet bize çıkmadı arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar bunun gibi daha fazla video isterseniz kanalıma aşağıdan abone olup like atarsanız çok seviniriz.
Çok özlemiştim Quest'i. Evet ben de.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
İyi bakın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.